Para çektiğimi göstereyim. Şurada kanıtım. E, kendi BitTürk hesabıma geldi bu para. Günde on beş dolara kadar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir ek gelir elde edebilirsiniz. Sadece on beş dakikanızı ayıracaksınız. Parakokusu kanalından selamlar dostlar. Öncelikle size şunu söyleyeyim. Kimse size yattığınız yerden, oturduğunuz yerden para vermez. Bunun için bir şeyler yapmanız gerekiyor. Yani bu sadece internet üzerinden değil, normal yaşantınızda dahil. Kimse yattığınız zaman, ya oturduğunuz zaman kimse size para vermez. Bir şey yapmanız lazım. Yani babanızın oğlu mu size durduk yere para versin? Öyle düşünün. Şimdi tanıtmaya başlayayım. Karşımızdaki site e, reklamlara tıklayarak gerçekten ciddi bir şekilde para kazanabileceğimiz bir site. Yüklü miktarlarda para kazanabileceğimiz bir site. Hemen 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 size para çektiğimi göstereyim. Şurada kanıtım. E, kendi BitTürk hesabıma geldi bu para. Deneme amaçlı bir para çektim. bin iki yüz yirmi sekiz coin yapıp bu para hesabıma geldi. Şimdi arkadaşlar siteyi size tanıtıyorum. Çok basit. Sadece günde on beş dakikanızı ayırırsanız ilerleyen vakitlerde leveliniz arttıkça günde on beş dolara kadar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir ek gelir elde edebilirsiniz. Sadece on beş dakikanızı ayıracaksınız. Açarsınız bilgisayarınızı, on beş dakikanızı ayırırsınız. Ondan sonra ne yapıyorsunuz yaparsınız. Cidden düzenli olarak yaptığınız zaman gerçekten iyi paralar kazanabileceksiniz arkadaşlar. Hazır şu an coinler de çok yükseliyorken buna girin ve yapın. Ciddiyim, hiç pişman olmazsınız. Parayı daha hemen bir de düşük para çekme limitleri, işte yok şu kadar biriktir, yok elli dolar biriktir, yetmiş dolar biriktir, ondan sonra çek muhabbeti yok. Çok düşük bir çekme limiti var. Ha bırak, bırakacaksın, daha yapmıyorum diyorsun. Direkt paranı çekersin, gelir yani. Bitcoin cüzdanını çekebiliyorsun arkadaşlar. on sekiz yaş sorunu olanlarsa BitTürk'ü öneriyorum ona. Girin BitTürk'e, kayıt olun. Size on sekiz yaş sormayacak. on sekiz yaşına geldiğiniz zaman da çok rahat bir şekilde işlem yapabileceksiniz aynı BitTürk'ten. Şimdi arkadaşlar çok basit bir şekilde anlatıyorum size. Sitenin linkini bu arada açıklama kısmına koyuyorum. yüzde yirmi daha fazla kazanacaksınız. Şurada gözüktüğü gibi. yüzde yirmi daha fazla kazanacaksınız. Şimdi şöyle girdiniz. İlk başta kayıt oluyorsunuz. Kaydınız oldunuz. Sonra geldiniz. Burada e, Earn Coins kısmı var. Bizim amacımız burası. Hatta Türkçe diline çevireyim. Burada P T C reklamı var. Buraya geliyorsunuz. Böyle bir sayfa çıkacak karşınıza. Bakın izliyorsunuz, kırk saniye izliyorsunuz ve karşınıza yirmi beş madeni para veriyor. Bu arada sol altta da gördüğünüz gibi level kısmı var. Ne kadar çok görev yaparsak o kadar çok levelimiz artıyor ve daha fazla para kazanmaya başlıyoruz. Bakın mesela buna geldim, izlemek diyorum. Sonra aşağı doğru iniyorum. Burada bir captcha çıkabiliyor bazen, doğrulama. Onu bir sonraki çıkmada göstereceğim. Sonra burada bir süre beklememizi istiyor bizden. beş saniye falan, çok bir şey değil. Sonra get reward diyoruz. Bizi böyle bir siteye atıyor. Sonra burada sağ üstte gözüktüğü gibi otuz saniye kırk saniye bekletiyor bize. Ben buraları keseyim.
Sonra dediğim gibi o yaptığım işlemleri yapıyorsunuz. Oradan complete'e tıklıyorsunuz ve oluyor. Yanlışlıkla videoya <laughs> girmeyi unuttum arkadaşlar. O yüzden e, söyleyemedim orada. O siteyi kurcalıyordum yani ne diye. Şimdi sonra anketler kısmı var. Bu anketler kısmı e, leveliniz arttıkça açılacak. Buraya geliyorsunuz ve burada anketler çözerek coin kazanabiliyorsunuz. on sekiz bin coin mesela çok fazla. Bayağı karlı. yedi dakikada üç bin beş yüz coin. yedi dakikada bin üç yüz coin. İşte bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla ve bin coin olduğu zaman çekebiliyorsunuz zaten. Şu P T C reklamları günde bu arada fazla oluyor. Bakın ben düzenli olarak kullandığımı şöyle gösterebilirim size. Gösterge paneline gelin. Bakın iki üç gündür düzenli olarak kullanıyorum ve hemen paramı çektim yani. Size öyle söyleyeyim bakın. yirmi bir tane şey izlemişim bir gün. Bir gün, e, yirmi tane izlemişim, dört tane izlemişim, sekiz tane izlemişim öyle. Gelen görevler de aynı şekilde bakın paralar. Bu görevlerden gelen paralar. Coinler. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra bu kısım var. Bakın şurada on sekiz yazıyor. on sekiz dakika ben yaptığım için. yirmi beş dakikada bir geliyorsunuz, buradan ödül talep et diyorsunuz. Aynı tıklıyorsunuz ve yine size coin veriyor arkadaşlar. Yani tek tıklama ile çok fazla paralar kazanabiliyorsunuz. Hiç uğraşmanıza bile gerek yok. Burada challenge'lar kısmı var. Buradan challenge yapabiliyorsunuz. Mesela işte elli levele geldiğiniz zaman hak talebinde bulunuyorsunuz ve size dört yüz otuz beş, dört yüz otuz yedi coin veriyor. Mesela bir de günlük, günlük ziyaret var. Mesela alalım hemen. Sağ altta gördüğünüz gibi yirmi bir coin hesabıma geldi. Bir de tecrübe puanı var. Onu da alalım. Bu kadar basit. Burada zaten işaret çıktığı zaman anlarsınız ki şey olmuş. Gelmiş. Sonra kısa bağlantılar var. Link kısımları, link geçme olayı. Mesela buna geliyorsunuz. Herkes biliyordur herhalde bunların linkleri nasıl geçeceğini. Tıklıyorsunuz. otuz iki bu arada gayet iyi veriyor. Tıklıyorsunuz ve geçiyorsunuz birkaç saniye bekleyip. Ondan sonra hesabınıza coin geliyor. Offer walls kısmı var. Burası işte klasik wall'lar, duvarlar. Ad yapıyorsunuz burada. Ad'leri izliyorsunuz. Yani reklamları izliyorsunuz. Bir ton. Ya ben bunları pek önermiyorum. Ama yapmayı becerebilenler varsa bunları yapabilir. Onun yerine P T C reklamlarından zaten iyi kazançlar elde edebiliyorsunuz. Kısa bağlantılardan, linklerden falan. Sonra market kısmı var. Bu market kısmını arkadaşlar ben de çözemedim. İşte burada, e, ürünleriniz falan varmış. Bakın. Eşya pazarı. Diğer oyunculardan bir şeyler aldığınız zaman satabiliyor musunuz? Herkese galiba şundan veriyor. Bu ürünü satabiliyoruz galiba. Mesela bunları siz de biliyorsanız, e, aşağılarda yazarsanız sevinirim. Çünkü ben de merak ediyorum. Çünkü bende de böyle bir yüzük varmış. Herhalde Ben de mesela birinin yüzüğünden girmiştim. Ben pardon. <laughs> Birinin linkinden girmiştim. O yüzden bunu verdi. Büyük ihtimalle. Siz de aşağıdan linkten girebilirsiniz. Açıklama kısmına koyuyorum. Mutlaka oradan girin. Yani aynen bu da envanterimiz bakın. Böyle öğe, öğeler falan var. Sonra topluluk kısmı var. Buraları anlatmama gerek yok. Para çekmek için şurada çekil kısmı var veya withdraw yazar şeyde. Ee, İngilizcesinde. Çekil kısmına geliyorsunuz. Burada bir ton, bir ton altcoin'ler var. Bitcoin var. Bir ton var. Ne ararsanız var. Ethereum var. Dogecoin var. Bitcoin var. Bitcoin Cash var. Bir sürü coin var. Tron var. Bunları mutlaka hem, hem mesela şöyle göstereyim varsa eğer. Mesela bitmiş ya bu. Bunun İngilizcesi ne? Işık ne ya? Ha. Bu mesela bitmiş ya. Bu bir zaman sonra doluyor. Mesela ben ilk başta Dogecoin bitmişti. Sonra doldurulmuş mesela. Öyle düşünün. Ethereum da aynı şekilde bitmişti. Şimdi dolmuş. Yani doluyor yani, şey sorununuz olmasın. Ya dediğim gibi kendim kanıtım burada. Beni çektim ve direkt param beş dakika içinde geldi. Size öyle söyleyeyim. beş dakika içinde param geldi. Bu kadar arkadaşlar. Mutlaka girin. Bu siteye bir göz atın. Ya şunu unutmayın. Kimseye emek vermeden, bir, bir şeyle uğraşmadan para vermez size. İnanın bana bu site diğer sitelere göre bin kat daha iyi. Girin, tıklayın, paranızı çekin. Bu kadar basit. Yani izliyorsunuz, kırk saniye reklam izliyorsunuz, yine paranız geliyor arkadaşlar. Gerçekten güvenilir bir site. Ben kendim çektiğim için size söylüyorum. Bu şekilde Bitcoin yatırımı da yapabilirsiniz aslında bir nevi. Hem de para kazanabilirsiniz. Çünkü yani Bitcoin'ler bu ara çok yükseliyor. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Mutlaka açıklama linkinden girin ve yapın bunu. Günde gelin on beş dakikanızı ayırın çıkın. Ben öyle yapıyorum. Giriyorum, tık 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 yapıyorum. O mesela kırk saniye beklerken telefonla ilgileniyorum. Instagram'da geziyorum, bir şey yapıyorum. Sonra tekrar geçiyorum. Tık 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 böyle. Bu şekilde düzenli olarak iki gündür yapıyorum. Ve yapmaya da devam edeceğim. Ben dediğim gibi kendim denemeden bilmeden hiçbir siteyi size anlatmıyorum arkadaşlar. Bakın kanalıma altı yedi tane videom var. Hepsini kendim kullandığım için size tanıtıyorum. Hani ben bakıyorum daha önceden biri çekmiş mi? Oradan para. Sonra e, güvenilir mi? Bir sorunu var mı? Hepsine bakıyorum. Ondan sonra ben size tanıtıyorum. Ben kendim kullanmadığım şeyi size tanıtmıyorum. Yani niye tanıtayım? Bana reklam mı veriyorlar? Benim firmam mı? Benim hisselerim var. Benim Ben sadece burada size bir şeyler göstermeye çalışıyorum. Girin kanalıma, bir ton video var. Mesela bir önceki videom internet üzerinden e, Bitcoin madenciliği yapma videosu. Mesela o çok güvenilir bir site. Bir sürü para çeken insan var. Mesela onu tavsiye ederim size. Girin izleyin bir önceki videomu. Videonun sonunda zaten çıkacak büyük ihtimalle e, ekranda. Oradan tıklayın ve izleyin. İnternetten Bitcoin kazmak olarak. Bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.